13 Haziran 2015 Antalya ili Kumluca ilçesi Çaltı Mahallesi'ndeyiz. Ramazan Oktay Bey'in nar bahçesindeyiz burada.
Evet. Evet.
Bu nar bahçesinde kuruyan narlarınızda kurumaya yüz tutmuş, çallaşmış, yaprak döken, meyve vermeyen ağaçlarınızda rekor gelişimi kullandınız.
Evet, kullandım.
Burada rekor gelişimi kullanmış olduğunuz, kurumakta olan, kuruyan bir nar ağacınızın önündeyiz. Burada ağaçlarınızda ne oldu? Bir kısaca özetleme şansınız var mı?
Ağaçlarımda <clears throat> önemli bir gelişme gözledim.
Evet.
Şu anda memnunum.
Bu ağaçlarınız kuruma ile ilgili şu anda sorunu atlattılar mı? Ağaç kuruması ile ilgili.
Vallahi şu anda öyle gözüküyor.
Şu anda öyle gözüküyor.
Şu anda öyle gözüküyor.
Görüntü de öyle. Şöyle gösterelim.
Evet, evet, evet.
Bu ağaç nasıldı peki geçen sene? Ağaç
Vallahi ağaç hasta vaziyetteydi.
hastaydı.
Yapraklarında sararma, sürgünler çok zayıftı.
Böyle sürgün var mıydı peki? Şu sürgünleri gösterelim şöyle. Şu anda gördüğümüz gibi şöyle tuttuğumuz zaman 22 aşağı yukarı 40 santime yakın sürgünler oluşmuş.
Oran evet.
Çiçek tutumu, bayağı bir çiçek var.
Gayet güzel görünen.
Şu yukarıları da gösterelim şuradan. Şöyle güneş geliyor ama. Peki şu gövdeyi de gösterelim. Şu gövdeden ağacın herhalde bir hasta olduğu anlaşılır. Şöyle kurumu olan. Bu bahçenizde farklı ağaçlarda uygulama yaptınız ve kurumakta olanlara sadece kullandınız, doğru mu?
Evet, doğru.
Peki tamamında aynı sonuç var mı?
Vallahi tamamın
Yani kuruma dediğimiz hani yaprak açmayan, çiçek açmayan ağaçların, kullanmış olduğunuz ağaçların hepsinde aynı sonuç görülüyor değil mi?
onlardan hepsinde sonuç aldım.
Şurada yukarıda bir tane daha var. Yakın.
Evet.
Gösterelim onu da.
Evet.
Şöyle gelin.
Gösterelim.
Şöyle yavaşça gelin. Bu ağacımız. Buradan zaten belli. Bunlar geçen seneden kuruyan dallar.
Evet.
Şöyle ağacın bu kısmı şurası. Şuradaki filizlenmeyi gösterelim.
Ben evet.
Yukarı doğru. Şu kuruyan dalları da çekelim ve üstteki filizlere gösterelim. Ağacınızda belirgin bir canlanma oluşmuş.
Evet.
Ağaç meyve tutmaya başlamış. Şu taraftan alalım. Şu şeyleri de gösterelim şuradan.
Şimdi 2 yıldır ben bundan meyve almıyordum.
2 yıldır meyve almıyordunuz.
Hadi bu sene bekliyorum.
Bu sene meyve bekliyorsunuz.
Bu yıl bekliyorum. Evet.
Ve ağaç kuruması olan, kuruma sorunu olan, çözümü bulunamaz denilen bir şey. Doğru mu? Bununla ilgili daha önce bu soruna çözümler aramış mıydınız?
Doğru. Evet. Vallahi aradım, bir değişik başka bir ilaç kullandım ama çare olmadı.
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 Yani çaresinin olduğunu söylediler mi? Herhangi bir çare vardır, yoktur gibi.
Vallahi yok. Öyle bir şey verdiler.
Yok dendi değil mi? Peki şu anda var olduğuna inanıyor musunuz? Size bu görüntü bir şeyleri gösteriyor mu?
Vallahi şu anda inanıyorum.
İnanıyorsunuz.
İnanıyorum.
Peki bunu bu yakın mahallenizdeki, Kumluca'daki, Türkiye'deki diğer meyve üreticilerine önerir misiniz?
Evet.
Öncelikle dostlarınızdan başlayarak.
Öneririm, öneririm. Zaten bu önermeye başladım bile.
Tüm meyvecilere kurumayla ilgili önermeye başladınız.
Başladım bile, evet.
Biz bahçenizi gezdirdiğiniz için teşekkür ederiz. Var mı bir başka sizin eklemek istediğiniz, bu ağaçlarla ilgili söylemek istediğiniz?
Biz teşekkür ederiz. Vallahi imkanım olursa diğerlerinde kullanmak istiyorum.
Diğerlerini de kullanacaksınız.
Diğerlerinde de kullanmak istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bize bahçenizi gezdirdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.